Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash oynuyoruz. Sizin için full, full versiyonunu aldım. Ay bir dakika, pardon. Pardon arkadaşlar. Sizin için full versiyonunu aldım. İlk bölümden son bölüme kadar oynayacağız. Ee, yani çok iyi oynayamazsam pardon. Yani çok iyi oynayamıyorum. Ee, kızmayın lütfen. Arkadaşlar bunda amacımız dikenlere değmeden e, oyunu bitirmek. Ama ben sizin için bugün e, bitirmeye çalışacağım bazı bölümleri. Bazı bölümleri de bitiremeyebiliriz. Arkadaşlar zorlaşıyor şimdi. Tamam. Tamam. Aa arkadaşlar. Şimdi bir diğer bölümü oynayalım. Arkadaşlar bir de reklam belki gelebilir. Yani reklam çıkabilir, ondan da pardon, çok pardon. Aa. Arkadaşlar şimdi üçüncü bölümünü açalım. Ben bunu size full versiyonlarını göstereceğim. Bayağı zorlar. Gerçekten zor. Arkadaşlar bu üçüncü bölümde benim en sevdiğim bölümlerden biri, bence eğlenceli. Ah, arkadaşlar şimdi dördüncü bölümü açalım. Arkadaşlar ben buna çok gıcık oluyorum. Dry out. Baksanıza. Zor bayağı. Arkadaşlar böyle bir şey gördünüz mü yani, bu kadar zor bir şey.
Yorum, e, bu oyunu oynayanlar e, yorumlara yazsın. Yani güzel bir oyun. Oynayan vardır mutlaka. Base After Base. Bu da benim en sevdiklerimden biri yine. Ha, bu arada abone, abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar size bunun ilerisini biraz göstermek istiyorum. Çok güzel e, bir bölüm bence. Siz Evet arkadaşlar, e, bu videoya on beş bin, on beş bin like istiyorum. E, on beş bin like gelirse e, yeni videolarda çekmeye devam edeceğim. Ha, bir ara durdum e, çekmeye. Çünkü biraz e, meşgul oldum. Arkadaşlar ondan. E, pardon, özür dilerim. Videolar gelmeye başlayacak bu hafta, bu ay, bu sene. Arkadaşlar şimdi bir diğeri Jumper. Arkadaşlar bu bölüm de güzel. Ama zor bayağı. Arkadaşlar siz varsınız diye ilk defa bu kadar ilerleyebildim. Gerçekten bana güç falan veriyorsunuz herhalde. Arkadaşlar bu bölümde çok zordu. Neyse arkadaşlar bunu yapamadık. Şimdi bu da güzel oyun, benim sevdiklerimden biri. Aa, arkadaşlar şimdi size bunları gö- ee, şimdi arkadaşlar bundan sonra o full versiyonda gelenleri göstereceğim. Ya da diğerlerini göstersem mi, istiyor musunuz? Tamam hadi diğerlerini de göstereyim arkadaşlar. Biri bu. Arkadaşlar bundan sonra zorlaşmaya başlıyor bayağı işte. Arkadaşlar siz varsınız diye ilk defa bu kadar yapabiliyorum. Arkadaşlar bu en zor bölümlerinden biri bence. Baksanıza. Ah. Evet arkadaşlar şimdi bayağı zorlaşmaya başlıyor.
Arkadaşlar bence bu da çok zor bir bölüm. Şimdi birazdan geliyoruz. Son iki bölüm. Sonra da full versiyonlarına geliyoruz arkadaşlar. Ha? Evet. Arkadaşlar annemdi de pardon.